Şöyle bir yanılgıya düşülüyor. Alevilik eşittir Türklüktür. Şimdi tarihsel olgular, verilerle çok rahat çürütülebilir olmakla birlikte bu bir ön yargı haline gelmiş. Hiç kuşkusuz Alevi deyişlerinin ezici çoğunluğunun Türkçe olması, Alevi inanç önderlerinde Türkçe konuşanların çok baskın bir öge olması nedeniyle Türklükle, ama bu hangi Türklük? Egemen sınıflardan Türklük değil, halktan, göçebelerden, yoksullardan, yani o alttaki damar, eski deyimle karabudun, hani akbudun Türk geleneğinde, kültüründe akbudun, karabudun. Karabudun halkı anlatır, akbudun yöneticileri anlatır. Akbudun'daki Türklerle Alevi inancı arasındaki özdeşleşme hiç kuşkusuz diğer toplumlardan çok daha yüksektir. Ama nasıl diğer inançlar, nasıl Hristiyanlık, nasıl İslamiyet, nasıl Musevilik biraz daha farklı, nasıl tek bir kimliğe, tek bir etnik kimliğe sığdırılamazsa, Alevilik de aynı şekilde birden fazla ulusal kimliğin belli bir parçasının inancı. Bakın bugün Türk halkı içinde tahminen, tabii bugün geldiğimiz sonuç bundan 1000 yıl önce öyle değildi. Bundan 500 yıl önce öyle değildi. Mesela eski seyyahlar, eski vakanuvisler döneminde Anadolu'nun 5'te 4'ünün Alevi inançlı olduğunu bizzat egemen tarih yazıcılarından öğreniyoruz. Ama onlar tabi Aleviler diye söz etmiyor. Sapkın diyor, Rafizi diyor, sapık diyor, mürtet diyor. Yani bir müddet sonra haklarında ölüm fetvası çıkartmaya yönelik kavramlarla tanımlanıyor. Ama Anadolu'nun Kızılbaş kaynadığı yargısı çok. Bugün öyle değil. Bugün Türk halkı içinde de tahminen 3'te 2'si veya daha fazlası, hatta daha fazlası Sünni inançlı, 3'te 1'i veya daha azı Alevi inançlı. Aynı oranı Kürtler içinde de görüyoruz. Kürtler içinde de örneğin daha güneydoğuya doğru gidilirken Sünniliğin Şafii mezhebinin baskın karakterli, buna karşı Elbistan'dan, Malatya'dan, Dersim'den Kars'a kadar uzanan bir ara bir hatta da güçlü bir Alevi Kızılbaş Kürt nüfusla karşılaşıyoruz. Keza Görece inanç tanımında farklı olmakla birlikte Arapça konuşan ve hem işte Nusayri diye tabir edebileceğimiz Arap Alevisi tipinde Alevi hem de Anadolu'daki Alevilerle aynı türde inanan Alevi Araplarla karşılaşıyoruz. Balkanlarda çok yaygın bir Alevi Bektaşi nüfusla karşılaşıyoruz. Yani bir salt sosyolojik dağılım itibariyle inançların hiçbir tanesini bir milli kimlikle eşit, özdeş, sınırlı saymanın doğru olmadığı gerçeği bir yana, mevcut realitede bize başka bir şey söylüyor. Burada hemen şunu da eklemek isterim. Alevi toplumsallığı içinde ilginçtir. Özellikle de Dersim'deki Alevi ocaklarında çok yaygın olarak biz Horasan'dan geldik diye bir efsane dolaşır. Öyle ki özellikle Alevi inanç önderleri ocakzade deniliyor, dede deniliyor. Onların arasında bu çok daha yaygın olan bir iddia. Oysa realite değerli arkadaşlar tarihsel olarak bu iddiayı doğrulamıyor. Evet, bugün Horasan'da Dersimlilerle aynı inancı veya Alevi inancını koruyan insanlar var. Sayıları 1 milyona yakın. Ama bu inançlı insanların aslında tarihte orada yaşayan insanlar değil, Şah İsmail Yavuz Sultan Selim'e yenildikten sonra Anadolu'da artan Osmanlı baskısından kurtulabilmek, can güvenliği için Şah İsmail'den sonra alınıp oraya götürülüp yerleştirilen insanlar olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bir Horasan'dan aldı buraya geldi efsanesinin tarihsel verilerle kanıtlanabilirliği mümkün değil. Bugün Dersim'den oraya götürülmüşleri oradan ayırdığında Horasan'da Alevi de bulamazsınız. Orta Asya'da Alevi yok. Dolayısıyla sanki Alevi inancı Orta Asya'da oluştu, buraya geldi. Kesinlikle tarihsel olgular bunu doğrulamıyor arkadaşlar. Bugün Orta Asya'da ve dünkü tarihlerde de Orta Asya'da aslında Sünnileştirme başarıya ulaşmıştı. Alevilik inancı esas olarak Mezopotamya'nın, Anadolu'nun, Kafkasya'nın koşullarında buradaki inançlarla harmanlanarak şekillenmiş olan bir inanç. Kuşkusuz dünyanın pek çok yerinde Alevilere rastlıyoruz ama bu inancın kökü, bu inancın asıl şekillenme yatağı burası. Ve nitekim bu inancın Ali ile özdeşleşmesi de 1500 yıllarda Şah İsmail döneminde gerçekleşiyor. Örneğin Yunus Emre'yi okuduğumuzda Bir kısmınızın evinde mutlaka vardır. Yunus Emre'nin Alevi felsefesinin en önemli filozoflarından, en önemli ifade edicilerinden birinin şiirlerinde, deyişlerinde Ali'ye rastlamazsınız. Veya Pir Sultanların yaşadığı döneme gelene kadar, yani 15. yüzyılın sonuna doğru gelene kadar Alevi inanç zeminlerinde Ali eksenli, 12 İmam eksenli, Kerbela eksenli bir saptama yapma şansına sahip değiliz. Ama bu tarihten itibaren Şah İsmail üzerinden Anadolu Aleviliğinin Ali ile, 12 İmam'la, Kerbela ile özdeşleştiğini ve artık Tanrı dahil her iyi şeye Ali diyen, bütün yaslarını, acılarını, sürgünlerini Kerbela